Aracıma büyük bir yılan girdi. yüz on ikiyi aradım. Düzce itfaiyesi geldi. Arkadaşlar şu anda çalışıyorlar. Yerini tespit ettik. Şu anda şu delikten aşağıda bir yerde. Evet, şeyi görüyorum şu anda. Bak şurada. Bak delikten gözüküyor değil mi? Şurada içeride. Bak orada. Evet. Şimdi arabanın döşemesini sökeceğiz. Ben de şey yap ya, artık burayı şey yaptı. Şuradan iki, iki civata daha yap, hiç uğraşma. Yaralarız hayvanı.
Oradan çekemeyiz onu abi.
Duruyor orada, duruyor. Duruyor da. Bana bak.
Kafayı, kafayı çıkartıyor.
Bana bak şey Hasan abi.
Alttan bir şey yapsak, dur bir bek şuradan bir.
O teli ver, teli versene.
Al orada abi tel.
Hasan abi şey de ver, kıskacı ver abi oradan.
Telle şey yapsaydın ya.
Hasan dur.
Tam tahmin ettiğimiz gibi.
Hmm, aynen abi. Şimdi hemen.
Evet. Şimdi şuraya alalım. Tam böyle şunlar. Şuradan kurtarayım ben. Ben de yardım edeyim. Biriniz yardım edin.
Kaldır abi.
Orada, orada, orada. Dur, geliyor, geliyor. Ver şeyi bana, ver şeyi.
Geliyor mu?
Al abi.
Apası ver bana. Onu, onu, onu.
İleri gitme oğlum, geri gelsin.
Aha. Evet orada. Kafasını gördüm. Yardım edeyim mi? Kuyruğunu yakala.
Kuyruğunu yakala.
Bayağı da büyük ha.
Bunu yakalayabilsem.
Kaldıralım az daha. Komple çek şeyi. Şunu komple çekebiliriz. Şunu komple çıkartalım.
Çıkarız abi.
Abi bunu komple çek.
Alttan gelecek şimdi. Dur.
Aha orada.
Tamam tamam. Ramazan abi bırak, hiç kıpırdatma.
Gel.
Söz mü?
Tamam yeter.
Ha?
Tamam, bir de doğaya bırakalım onu ya. Nereye bırakalım? Dur ben göreyim. Hadi güle güle. Bir daha gelme. Tamamdır. Elinize sağlık arkadaşlar.